Evet. Trofe Turna Peşinde serimizin ikinci videosuyla başlıyoruz. Kahvelerimizi aldık. Şöyle mükemmel bir manzaraya karşı. Az sonra işte bu Sapanca Gölü'nün içine gireceğiz. Trofe turna peşine düşeceğiz Fatih Hocam'la. Evet Üstad, bu geçen seferki gibi olacak mı?
Üstad, e,
Boş döneceğiz mi?
inşallah dönmeyiz. E, gördüğüm kadarıyla balıkçılar var. Balıkçı tekneleri yüzüyor.
Evet.
Küçük küçük tekneler var, botlar var.
Aynen. Hadi bakalım.
Tatil olması münasebetiyle.
Kahvemizi içelim. Ondan sonra
Ben trofeyi geçtim, normal turnaya <laughs> razıyım.
nasibimize bakalım. Şş, öyle deme. Trofe turna serisi bu. Hadi eyvallah.
<laughs>
Evet. Suya açıldık. Bakalım şimdi avlanacağımız yere doğru gideceğiz.
Hadi Azam.
Hafif dalga var. Hafif rüzgar var. Bakalım bugün nasibimizde neler var. Fatih Hocam. Hadi bismillah diyelim, başlayalım bakalım.
Bakacağız üstad. Abi çekiyor mu şu an? Hı.
Geliyor geliyor, evet. Sonunda şeytanın bacağını kırdık.
Suyun altına sokayım mı?
Yok yok, sokma sokma. Küçük zaten ya. Büyük değil. İşte. Sonunda sonunda. Oğlum nereye geliyorsun?
Üstadım sen ne yapıyorsun? Bir dur bir suratını çekeyim seni ya.
Nereye gidiyorsun ya?
<laughs> Yavrum ulan combo pop ya.
Oğlum heyecanlandık lan. Bak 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 bak. Combo Pop.
Yaptı gene yapacağını.
Kalitesini gösterdi.
Evet.
Bak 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 bak.
Çok güzel.
Woo!
Sazlıkların önünden. İyi be abi. Sen küçük diyorsun da güzel yani.
Birazcık şöyle kısalım. Küçük mü abi? elli elli beş anca işte.
İyi iyi iyi. Daha ne olsun, güzel.
Sonunda be.
Maşallah.
Sonunda be.
Yalnız kaçıracaksın ha.
Abi yok kaçma sen al abi şeyi. Kamerayı ver bana.
Aha gitti.
Yok yok gitmedi gitmedi. Ucunda. Ama bırakmaz o kadar kolay. Al abi fileyi. Gel bakayım gel yavru kuş.
Gitme lan.
Hoppa. Gel bakalım kucağa. Oo fena değil lan. elli beşi var rahat ha.
Oo çok iyi lan. Oğlum iyi bu. Oo.
Eee.
Sarsıyor valla.
Kanka şeytanın bacağını kırdık. Bence bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Üstad tebrik ediyorum.
Bu bir dönüm noktası Fatih Hocam.
Ha. Tamam, bundan sonra şey, kehanet bitti diyorsun.
Fatih Hocam bu bir dönüm noktası. <laughs> Kehanet sona erdi. Laneti kaldırdık.
Lanet bitti.
<laughs> Lanet dur şöyle bir çevirelim.
Lanet. Lanet tersine döndü.
Abi laneti kaldırdık sonunda abi.
Evet üstadım. Olay budur.
Usami Combo Pop yüz F.
Öf.
Zaten şu rengi abi mükemmel ya.
Yavru güzel.
Ama atarken inandım biliyor musun? Şuraya dedim ki, dedim ya sana ağzına atıyorum diye.
İşte.
Demek ki inanmak bu işin yarısı üstad.
Aynen. Neyse kafama bağlı değildi. Açamadım bir anda kamerayı da.
Sen nasıl leş gibi kokuyorsun ya?
Niye lan?
<laughs>
Kokuyor mu? Neyse abi şunu bir çıkaralım. Sonra kayıtlara devam ederiz. Kafamıza takalım artık. Şöyle. Oh be. Oğlum var ya. Tamam. Şu an benim için gün tamam abi.
Üstad. Ulan helal olsun lan.
Benim için gün tamam yeter.
Tamam. Hadi geri dönebiliriz.
Hadi dönebiliriz.
<laughs> Olamazsın abi.
<laughs>
Sen ne diyorsun ya?
Şöyle şöyle bakalım abi, fena değil. Bir altmışı var mı ya? Bence var.
Var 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 var.
Bir altmışı var.
Var. Var.
Güçlü güçlü. Güzel balık. Güzel balık.
Gel al şunu.
Evet abi. Fatih Hocam. Dit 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 dit. Şu an kamera beni çekiyor mu bilmiyorum ama.
Üstadım hayırlı olsun. Çok çok sevindim.
Abi Allah Allah senden razı olsun.
Şeytanın bacağını kırmakta.
Sayende botunu aldın, bizi misafir ettin. Şeytanın bacağını da kırdık.
Üstad yoksa şansım tersine mi döndü? Bana gelecek balıklar sana mı gelmeye başladı?
Abi olabilir.
Dur.
Şöyle.
Burası iyi abi.
Oo güzel. Gel baba.
Çekiyor lan.
Gel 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 gel. Yapıştır içine. Bu da bayağı güzel kafa atıyor ha. Kalamana çıkma.
Üstad harbiden laneti kaldırdık ha.
Aynen kaldırdık, laneti kaldırdık baba. Gel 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 gel. Ya oğlum aç aç aç, kalama aç, kalama aç, koparır.
Lan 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 nereye gidiyorsun lan?
Kalama aç. Aç aç biraz. Heh, tamam. Bırak biraz şey gezinsin. Ama çok da salma. Bayağı güçlü herhalde biraz.
Bayağı kafa atıyor.
Ha, iyi kafa atıyor ya bu şey. Biraz inatçı.
Dişli çıktı.
Oo. Oo.
Oha! <laughs>
Biraz şey hafif kız.
Çok iyi be.
Çok hafif kız. Tamam.
Çok iyi. Bayılıyorum senin kafalarına.
Biraz gel bakayım şöyle kafası yukarı çıksın da.
Abi ne yapıyor lan bu?
Bu tarafa mı geleceksin? Bu tarafa gelebilecek misin?
Abi şöyle çağırıyorum ben onu.
Ha, gel gel. Ürkütme.
Bak bizden uzaklaşmaya çalışıyor balık.
Ürk. Oo evet evet.
Abi büyük galiba ha. İyi çekiyor.
Bana da öyle geldi. Dur bakayım. Bir gel bakayım.
Göremiyoruz ki.
Aha şurada şurada. Gel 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 gel. Büyük kanka bu. altmış altmış beşi var bunun rahat. Gel gel gel.
Acaba.
Oo güzel. Şey kanka bu. İyi, kalın. Kalın balık. Neyse dur ürkütmeyelim.
Oo.
Biraz gelsin.
Abi yorulmuyordu lan. <laughs> Lan içi su doluymuş onun.
İçi su doluymuş.
<laughs> Haydi. Bekliyor.
Ha, gelsin.
Siliyorum artık ufaktan.
Yok yok yok. Şey yapma. Kalamayı kısma, kopartır.
Abi.
Ay, bu tarafa bu tarafa.
Abi çok güçlü lan.
Dön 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 dön. Heh. Gel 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 gel.
Kaçıyor namussuz.
Hoppa buraya kadar.
Aa. Nasıl? Yok be.
Abi bu kalın. Kalın abi kalın. Ondan güçlü.
Biraz daha kalın aynen evet. Kalın.
Kalın abi. Bak şeyden de çıktı.
Şeyinde. Aa kurtuldu lan.
Ha, kurtuldu.
Abi çok iyi be.
Ah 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 ah. Dur. Eline girmesin, dikkat et.
Neyse bu kalsın şimdilik ya.
Şimdi şunu da bir alalım abi, dur.
Sen yapıştır.
Şu makasın düşmesin, dikkat et. Şuradan al abi şeyi.
Bıçağı mı?
Yok bıçağı değil. Önce şeyi al.
Hı.
Gripper'ı. Ağzına bir tak. Onu bir alalım oradan. Şu mümkünse şunu bir
Abi onu bırak sen bence.
Dur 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 dur. Oo bayağı kalın.
Çok kuvvetli ya. Lan her taraf kan oldu.
Ay sileriz sileriz, sıkıntı yok.
Çok kalın balık ha.
Kalın kalın.
Vallahi kalın.
Kalın güçlü balık.
İnşallah.
Tak abi ağzına, onu bir oradan bir alalım.
Koydum ağzına. Girdi boğazına. Hadi.
Hmm. Oo güzel balık abi bu. Güzel güzel.
Çok iyi be.
Sazlığa girdik bu arada. Sen bir bizi oradan bir kurtar.
Abi kolumuz koparacaklar.
<laughs> Ver ver bana ver, sen gemiyi kurtar.
<laughs> Onun avradını. Al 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 al.
Oo ver, sal sal sal, bayağı ağır bu ha.
Al al al.
Ver sal, bırak bana bırak.
Al.
Tamam aldım.
Woohoo! Çok iyi be. Canavar lan.
Oğlum bu çok iyi lan.
Canavar.
Kanka bu bana bu yetmişe yakın ha, ben sana söyleyeyim.
Ama belli ama abi nasıl asılıyordu?
Var mı metren yanında?
Aha.
yetmişe yakın bu, çok rahat.
Lan keşke bir metre alsaydık ya.
yetmişe yakın bu, iri balık kanka bayağı.
İyi maşallah.
Aynen.
Üstad be.
Üstad be, laneti kaldırdık.
Ulan hep tuttur.
Laneti kaldırdık be.
Hep tuttun hep tutturdun üstad.
Laneti kaldırdık be.
<laughs> Abi kimin üstadı ya?
Kanka şey nerede? Bez. Bez bir yerlere gitti. Neyse önemli değil, alırız.
Bez burada al.
Ha, tamam ver şunu.
Bez.
Kanka şimdi poşeti, neyse şunu bir kapatayım.
Dur önce şundan bir kurtulalım üstad.
Nasıl aldık be?
Oh be üstad. Daha dur daha dur yeni başladık üstad.
Güzel. Bir yetmişi var. Hadi bakalım.
Bak öğlen vakti böyle alıyorsak.
Uuu.
Akşamüstü biz neler yaparız ya.
Aynen. Hangi sahteyle aldın abi? Sahteni göreyim.
Bu.
Göster abi, anlat.
Trişka'dan yirmi beş liralık da sahte.
Tamam abi.
Şurada yol üstünden şeyden almıştım Serdivan'dan.
Çok güzel abi. İzleyenler de bilgilensin.
Valla bir şeyin muadili ama ne bilmiyorum, şeye de benzettim.
Tırışkadan bir şey işte. Yani az dolarlı maket. Bu kadar.
Bıraktı. Gitti.
Hadi ya.
Anasını satayım bak. Hem de iki sefer.
Hadi ya.
Vallahi bak. Evet. Bak şimdi. Abi al sallasana oraya bir olta.
Dur dur atacağım. Sen bir çek. Bakayım. Görüyorum şu an ben silikonu.
Hadi be. Gelmedi ipne bak. Vallahi gördüm. Bıraktı.
Ha. Sazlıklara girdik.
Tamam. Orayı oraya bir daha salla üstad.
Kaç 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 kaç.
Hadi hadi hadi.
Dur dur.
Salla salla salla. Şöyle paralel.
Çevir abi. Heh, aynen öyle çek. Devam et. Tamam. Hiç kıpırdama.
Abi alamıyorum ya. Şey yok. Güçlü kancası olmadığı için alamıyorum ya.
Mm-mm.
Orada bu Nasıl yapacağım?
Kaçmasın. Eline bağla.
Şöyle mi?
Ha, direkt bir şey yap. Eline bağla da kaçmasın. Elinden düşer düşer. Tamam. Küçük ama ya.
Dur. Şöyle değil mi?
Oo yap. Sal biraz aşağıya doğru da çekelim şimdi. Alan gitti la. Neyse gidişini de göreceğiz şimdi. <laughs> Zaten gidecekti ha. Evet üstad, ne düşünüyorsun?
Abi işte şimdi üstatlık böyle bir şey. Az önce ne dedim? Açıktan içeri doğru çekersem alırım dedim.
<laughs> Bravo.
Aldım. Yani üstad olmak kolay değil.
Bravo, bravo. Aynen.
Çok şükür ya abi, aldık ya vallahi.
Tebrik ederim.
Çok mutluyum ya.
Evet üstad.
Laneti kaldırdığımıza inanıyorum kesinlikle. Abi artık bitirdik bu işi.
Kesinlikle. Bitti.
Bundan sonra bundan sonra balıklar düşünsün. <laughs> Hemen de kalktı bir tarafımız. <laughs> Oğlum var ya, kendimizi nazar edeceğiz.
Tamam abi.
Bırak bırak kapat.
Haydi tamam. Ya bir durun be.
Evet abi, şimdi biraz mola vereceğiz, çay içeceğiz. Şöyle bir iskele bulduk. Birilerinin yaraşacağız. Hakkını helal etsin izliyorsa.
Efendim, efendim.
He?
Çok yakından mı aldı?
Ha, dibinden dibi atlayışını gördüm dedim ya sana.
Su altı yapalım mı?
Atlayış Atlayışını nasıl görürüz diye. Aha, benim sahte kendini ispatladı kanka.
Aynen.
<laughs> Yavrum benim, hadi gezdir.
Haydi bismillah.
Bakayım binmiş.
O iyi be.
Yok lan, normal elli santim falan. Ey yavrum ey. Ama ne dedim? Atıyorum alıyorum dedim kardeşim.
Vallahi bravo. Tebrik ederim.
Usta iş oldu biraz. Aa, sahte kendini ispatladı, ona çok sevindim.
Sahte de kendini ispatladı dediğin gibi. Aynen.
Hadi bakalım gelsin.
Bu muhtemelen orada şeyi takip yapandı.
Kanka fileyi al bari. Şey kepçeyi fileneye.
Aynen.
İyi bindirmiş yalnız. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Atla içine işte kuzu gibi geldin be. Şakır şukur.
Yeah!
Oh be.
Yeah!
Eh seni be. <laughs> Yücele selam olsun.
Seviyorum ya. Aa, minnak bu be. Minnak minnak.
Minnak dedim ya, elli santim falan.
Ay yerim seni ben, yerim.
elli santim falan. Şuradan hemen şeyi bir çıkaralım abi.
Yer seni hacı baban yer. Hacı amcan yiyecek seni.
Hacı amcan yiyecek.
<laughs>
Bir dakika abi. Şunu bir kalamayı
Abi kalamayı ne kadar sıkmışım lan.
sıkmadım aslında da. Şöyle bir dursun abi. Şunu bir alalım oradan.
Müsait.
Şu açık mı ya?
Açık.
Açık. Biraz açık kalsın bu hadi. Hoppa dur. Fileye taktım. Şu an serbest.
Abi felaket dolanmış o ha.
Ha, niye böyle dolandı lan bu?
Şey nerede? Dur vereyim.
Oo, dur. Bir dakika. Pense mi?
Ya buralar var ya su içinde yalnız ha söyleyeyim.
Aynen abi.
Uuu.
İyi. Sular akmış buraya.
Öf leş. Leş leş.
<clears throat> Niye o kadar karıştı buralar ya? Şunu.
Aa, Allah Allah.
Evet Fatih Üstadım.
Mafsallı, mafsallı sahteyi az önce e, silikon gibi kullandı.
İşte abi.
Bir yaklaştırsana abi, göstereyim şöyle izleyenlere. O da değişik bir tecrübe oldu bizim için. Şu mafsallı sahtemiz bizim turna kendi yavrusunu yer mi videosundaki sahtelerden bir tanesi. Bunu böyle silikon gibi yukarıdan aşağı böyle pıt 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 sallarken böyle yukarıdan aşağı ben de izliyordum. Bir tanesi geldi, öyle bir hamle yaptı, alamadan yanından geçti gitti, beni görünce ürktü. Bu sahte de kendini ispatladı işte. En son aldığımız e, AliExpress sahtesi bir metre derinden geliyor. Yani atışı çok iyi değil ama yüzü çok iyi. Yani bir şans verelim dedim bugün. Verdim de oldu. Kendini ispatladı. Bir tane beş yüz on Alba Star kaşıkla aldık. Bir tane de Usami Combo Pop'la aldık. İlk balığı onunla almıştım. üç tane. Ee, Üstad sen neyle almıştın? Ha, şeyle bir tane elli liralık azdalarlı maketle. Yine en skorarlar maket oldu bugün. Şimdi kıyıya paralel yine atışlar yapıyoruz. Akşam güneş batmak üzere. Yavaş yavaş ata ata avımızı sonlandırmaya gideceğiz. Ama her an her şey olabilir.
Yavaş da girdi ya.
Sapanca'nın derinlik alanı çok değişken. Bazı yerler bir anda sığlaşırken bir anda derinleşiyor. Arka tarafı otlaşırken bir taraf kumsallaşıyor falan. Ona göre çok sahte değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ama bizim bir eksiğimiz şu: bir buçuk iki metre böyle derinden gelen sahtelere ihtiyacımız var burası için. Onları da temin edip tekrar seriye üçüncü Trofe Turna Avı serisine onlarla devam ederiz gibi geliyor. Ama belki bir sonraki avda Mollaköy'e botla geçiş yapabiliriz. O zaman Fatih Hocam bu botla, ben belli botla peşine takılarak ya da belli yerlerde kalarak bir av gerçekleştirebiliriz. Yani bir değişiklik olur. E, Mollaköy'ün görüntüleri e, avlak alanları daha fazla, daha güzel. Yani Sapanca'da balık popülasyonu belki daha fazla olabilir oraya göre, mutlaka daha fazladır, belki değil. Ee, ama orada atış alanları daha yakın. Belli bir alana botu yanaştırdığın zaman sağına soluna, önüne, arkana, her tarafın bir anda mera veriyor. Orayı da bir botla değerlendireceğiz. İşte sabah gittik, alamadık. Sözde bizim arkadaşla balık tutup pişirip orada yeme işlemleri gerçekleştirecektik ama beceremedik, tutamadık. Nasip değilmiş.
Bensiz tutamazsın üstad.
Abi keşke olaydın ya. Ay, artık yorgunluk da çöktü. Gece dörtten beri ayaktayım, olta atıyorum. Aralıksız neredeyse. Artık kolum ağrıdı, sırtım ağrıdı. Şöyle ben de bir ayaklanayım biraz. Gördüğünüz gibi atışı iyi değil. Atarken atış transfer sistemi olmadığı için havada takla ata, ata geliyor ama suyun içinde muhteşem bir yüzüşü var. E, renkleri falan da iyi, dikkat çekici. Güzel. Zamanında AliExpress'ten artık bir liraya mı almıştım, üç liraya mı almıştım, öyle bir şeydi. Çok uygun almıştım. Botla da ilgili sorular geliyor. Ee, biz o Beli botun videosunda senin botu da göstermiştim ya, orada sorular gelmişti. İstiyorsan şöyle bir...
Gördün mü? Peşindeydi.
Yo, görmedim. Benim benim sahtenin mi?
Yemin ederim peşindeydi. Evet.
Ha.
Ya nasıl görmezsin?
Görmedim lan. Sana odaklanmıştım.
Allah iyiliğini versin.
Sana şeyi soracaktım. Şu botun özelliklerini falan soracaktım.
Benimkine vurabilir o var ya.
Harbi mi?
Evet.
Tamam, şuraya atalım.
Abi botum iki kırk. Neden iki kırk? Bana tek kişi, genelde tek kişi çıkıyorum. Böyle iki kişi olduğumuz zaman da iş görüyor.
Hı hı.
Ayrıca
Markası modeli ne abi?
markası FreeSun.
FreeSun, evet.
Evet. Piyasadaki en ucuz ürünlerden bir tanesi.
Hı hı. Motor olarak
Ama beni, ama beni hiç yarı yolda bırakmadı.
tamam.
Patlamadı da.
Tamam.
Motorum da elli dört librelik D F T Discovery
Hı hı. Tamam.
e, elektrik motorum var.
Tamam.
Ayrıca e, yüz amperlikte jel aküm var.
Tamam. Abi biz e, kaç saattir kaç saattir öğlenden beri buradayız.
Sabahtan beri, öğleden beri ha,
Kaç saat oldu? dört beş saat oldu mu atlayalı?
fazladır. Fazladır.
Yani hemen hemen değil mi? dört beş saat oldu belki.
Belki ge- geçiyor. Şey hala yüzde yüz bak.
yüzde yüz yani inanılmaz.
Evet.
Ama gerçi şeyde e,
yirmişer yirmişer düşüyor. Yani demek ki henüz yüzde yirmisi düşmedi ki hala yüzde yüz gösteriyor.
yirmişer yirmişer yüzde yirmisini indiremedik. Sadece biz giderken bir rüzgar arkamızdaydı. Orada birinci viteste değil mi? Gittik biraz.
Aynen.
Birazcık da rüzgara bıraktık kendimizi falan. Ama bir de şey dedin ya üstad, e, vitesi çok arttırınca tüketim çok artıyor diye.
Evet.
Birinci viteste çok az yakıyor.
Evet. Biz hep birinci ve aynen birinci, ikinci, üçüncü viteste devam ettik.
Aynı arabalardaki gibi.
Ama dört ve beşte bayağı iyi yakıyor yani. Çünkü çok fazla amper çekiyor.
Hmm.
Yani burada akünün büyük olması da çok önemli tabii.
Üstad dönüyorum. <laughs> Arkamda kaldı.
Tamam.
Kendime dönemiyorum ayakta. Heh, tamam eyvallah. Oh.
Bundan pek uzaklaşmamayı düşünüyorum çünkü.
Sen nasıl gördün onu, ben göremedim ya takibi.
Abi sen nasıl göremedin onu ya?
Vallahi. Benimkini diyorsun da?
Evet evet muhteşemdi ya.
Hadi ya.
Vallahi geri döndü.
Abi demek çalışıyor abi. Çalışıyor abi. Sahte çalışıyor ya. Ben artık buna artık kendini ispatladı bu sahte.
Sahte çalışıyor, kesin çalışıyor. Takip var çünkü. Abi benim için takıldı.
Botla da ilgili bilgileri aldık.
Yapma ya.
E, gidelim abi yanına doğru. Devam. Tabi.
Balık gerçekten çok fazla var ama çok iyi takip var. Yalnız e, sahteye atlama konusunda gerçekten nazlı balık yani. Bugün onu fark ettim.
Evet.
Hep bir takip var, anında geri dönüş var. Tam atlayacağı zaman.
Ama şeyin de etkisi büyük bence ya. Bottayız, ayaktayız falan ya mesela.
Evet. Muhtemelen görüyor bizi balık.
Evet, gördüğü zaman oradan bir geri dönüş yapıyor ya.
Tam böyle al, ağzını alacağı zaman geri dönüyor.
Aynen. Şöyle uzaktan aldıklarımız güzeldi. Onlar tak diye yapıştı.
O yüzden.
Amcalar da orada kızıl kanat kovalıyorlar herhalde.
Aynen kızıl kanat onlar. Muhtemelen yemlemiştir orayı onlar.
He.
Herhalde. Üstad biz de bir yemleme yapıp gelelim mi ya? Şöyle giriyoruz kızıl kanatları peşine.
Ya ne işim olur abi ya.
Eski günlerdeki gibi.
Onunla mı uğraşayım bir de.
Ee.
Alıştık şimdi at çeke, artık yemmem falan uğraşmak çok zor geliyor ya.
Yapma ya.
Aynen abi.
Sana gelmemesi lazım aslında. Bana zor gelmesi.
Yok bir de şimdi onun için ayrı bir takım hazırlamak lazım. Şimdi yok şamandırası bilmem nesi boncukları ıvırı zıvırı.
Zaten her şey hazır var be abi. Alıyorsun takıyorsun sadece şeyden. Snap'ten o kadar.
Çıkırt.
Her şey hazır.
Bak ağzına attım şimdi balık alacağım oradan.
Hadi bakalım.
Tak diye gelecek şimdi bak izle. Kayıttayız bir de. Ulan bir de gelirse çok tatlı olmaz mı?
Hmm, muhteşem oluyor.
Şu an tak diye yapışsa, kamışı şöyle ikiye katlasa, kocaman yüz santimlik bir dev turna. Hayaller hayatlar. Aa, şu trofeyi bir gün bulacağız ama. Bu trofeyi bulacağız abi. Bu serinin bir meyvesi olacak. Anam dönüyorum. Döndüm.
Yüzüşü çok güzel ya. Şöyle göstereyim nasıl böyle sağ sol yapıyor. İnanılmaz. Şöyle harika ya gerçekten.
Ya çekiyor bak kızıl kanatı dayı. Yo.
Bakalım.
Mantarmış lan.
Mantar mantar. Selamünaleyküm. Rast gelsin.
İyi şükürler olsun.
Kızıl kanat mı?
Ha, oynuyoruz.
Çok keyifli gözüküyorsunuz bey amca. Çok keyifli gözüküyorsunuz diyorum.
Neden?
E güzel bir mekan. İki tane arkadaş yan yana masayı kurmuşsunuz. Daha ne olsun?
Yok ya, bizim yerimiz burası.
Öyle mi? Oo süper. Bunu yapıyor. Dur bakalım livarı livarı görelim.
Ay maşallah. Haydi haydi bakalım. Oo.
Oo, dayı doldurmuş.
Pof pof pof.
Vallahi bravo dayı.
Ay maşallah. Hep geliyor ya.
Akşam yemeği çıkmış. Rak, dayı rakı da var mı rakı?
Maşallah maşallah, nazar değmesin.
Rakı da var mı? Tamam.
Siz nereden, adadan mısınız?
Buradayız, buradayız. Yakınız.
Eşmeli mi?
Erenler. Erenler merkezden. Ha, siz buralısınız herhalde.
Anlamadım.
Buralısınız herhalde. Hadi selametle rast gelsin bey amca. Kanka, kanka bu tarafa. Kanka yanlış tarafa gidiyor. Kay kay bu tarafa kay.
He?
E dayı?
Beni tanımadınız galiba.
Yo.
Burada hani sazan yarışması yapıyor.
Öyle mi?
Öyle mi ha? Maşallah.
Ha, tamam. Oh. Daha da başka bir şey çıkaramadık. Artık avı sonlandırıyoruz artık. Akşam oldu, soğuk oldu. Bu güzel manzara Sapanca'sını, Sapanca manzarasını konuşamadım lan artık yorgunluktan konuşamıyorum. Bu güzel Sapanca manzarasını sizlere izleterek, manzara Sapanca'sını izleterek sizlere veda ediyoruz.
Manzara sapancasını.
Time for me to face the facts, the best me is with you, but I know I got a lot to prove.
İzlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, esen kalın.
They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up.
Su altı görüntüsü yok sanki Hmm.
Sometimes I lose my mind and some days.